Evet arkadaşlar, herkese merhaba diyorum. Ee, dün bir nokta yirmi altı nokta bir güncellemesi yayınlandı. Güncellemede neler var hemen şöyle görelim. Ee, bugün başlayan etkinlik olarak Cadılar Bayramı etkinliği var. Ee, benim pek sevdiğim bir etkinlik değil. Biraz uzun zamandır girmemiştim. Değiştirmişler. Ee, ama ödülü bu sefer iyi. Önceki ödülleri pek iyi değildi. Premium seviye sekiz bir ağır tank veriyor. Yani seviye sekiz olması iyi. Tank ne kadar iyi bilmiyorum ama tank da iyiyse, ee, gerçekten iyi bir ödül olabilir. Beni en çok heyecanlandıran güncelleme yerel hava durumu arkadaşlar. Ama tabii bu dört Kasım'da başlıyor. Ee, on sekiz Kasım'da da bitiyor. Daha doğrusu bunun bir, e, rastgele olaylardaki gibi betasını yapıyorlar. Daha sonra oyuna eklenecek. İşte sis, yağmur, orman yangınları ve kum fırtınası geliyor. Ee, bunlar oynayışımızı etkileyecek arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlandıran bir geliştirme, gelişme. Ee, klan savaşları için yeni bir tank geliyor. Bu kadar arkadaşlar. Güncelleme gelecekler bu kadar. Bu arada hazır klan savaşı dediğim aklıma geldi. Ee, yeni bir klan açtım arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Gelmek isteyenlere aramıza kabul ediyoruz. Şu an sadece ben varım. Yeni açıldı klan. Evet arkadaşlar, başlamadan önce küçük bir duyuru yapayım. Kendi klanımı kurdum artık. Yani klanda görev var. Şu klan tankımız var alabileceğimiz. Karo kırk beş T diye. Görevleri yapmanız lazım alabilmek için. O görevleri yapabilmek için de şu günlük görevleri yapmak lazım. Bunları da takım klan oyuncusuyla beraber oynayarak yapabiliyorsunuz. Yani Türk klanına girdim, yabancı klanına girdim. Bir türlü yardım eden yok. Bulamıyorum. Dedim ben de kendi klanımı kurayım. Klanı kurdum arkadaşlar bu şekilde. Altın olmadığı için görseli falan değiştiremedim. Çok da önemli değil şu an. Ee, herkesi bekliyorum. O şekilde söyleyelim. Gelmek isteyen herkese. Sonracıma, e, küçük bir hatırlatmada daha bulunayım. Şu an hala devam ediyor. Yaklaşık bir iki hafta daha sürecek. Japon tank avcısı da ve e, Almanya'daki işte şu ağaçta kıyamayacağım şimdi V K kırk beş sıfır iki B V K ağacında teknoloji ağacı işte şeyi var. Teknoloji ağacı oluyor her ay. Daha hızlı kasabilmeniz için. Bu ayda bu tanklar var yani. Ee, tank kasanlara duyurulur dedikten sonra şöyle modumuza gireceğiz. Bu da bugün başladı arkadaşlar. Ee, onu da söyleyeceğiz. Şöyle ilk başta dört tane modumuz olduğunu söyleyeyim. Ee, yendikçe diğer modlar açılıyor. Ben bir kez savaş yaptım, yenemedik tabi. Ee, tabi mod zorluğu arttıkça kazandığınız şu deşifre anahtarları sayısı da artıyor. İşte on altı tane şöyle sezon bileti gibi görev vermiş. İşte şu kadar anahtar toplayıp, mesela ben az önceki savaşta beş tane topladım. İlkini açtım. Ee, işte on altı tane görev yaptığınız zaman şu tankı size veriyor. İyi midir kötü müdür? Alırsak bakabileceğiz. Ee, şu an üç tane tank var. Şunları da işte şu şeyde görevde ilerledikçe açabiliyorsunuz. Ben mesela zırhlı lejyonu açmışım şu an. Şöyle isterseniz bakabiliyorsunuz. Yani onuncu seviye, dokuzuncu seviye tankları görselini değiştirmişler. Etkinlik o şekilde devam ediyor. Onun dışında şöyle savaştayken özel mermi toplayabiliyorsunuz. Yüksek hasar veren bunu e, en son boss'ta düş, boss'a ateş edince daha çok hasar veriyor. O şekilde söyleyeyim. Ben mesela bugün bununla savaştık. Şimdi videoya özel. Yani şununla savaştım. Birkaç senedir bu etkinliğe ben girmiyordum. Çok şey olmuş yani, değiştirmişler, o şekilde söyleyeyim. Ee, çok değiştirmişler derken yani oynayış ciddi anlamda değişmiş bence. Neyse hadi çok uzatmayalım. Zırhlı Lejyon'una giresim var. Savaş yetenekleri olarak da full hasar mı bassam diye düşünüyorum. Evet. Full hasar basacağım arkadaş. Otomatikte yapmayalım, boşuna para gitmesin. Ve savaşa giriyorum, bakalım nasıl olacak. Şöyle F bire basarsanız size oyunu aslında kısaca özetliyor. Yani oyun esnasında anlatayım. Şimdi arkadaşlar olayı şöyle değiştirmişler. Önceden bu normal kişi, şey gibi kullanılıyordu. Sarf malzemesi gibi. Ee, kullanıyordunuz. Süresi tekrar dolunca tekrar kullanıyordunuz. Şimdi topladığınız puanlarla bunları kullanabiliyorsunuz. O şekilde söyleyeyim.
Ee, seviye atladıkça size şöyle ödüller veriyor. Mesela benim motor gücü, gücüm ile kule dönüş hızım artmış yüzde yirmi oranında. Önceki, önceden böyle öldürüp öldürüp şey yapıyorduk. Ee, bu düşenleri topluyorduk. Şimdi kendi kendine topluyor. Buradaki düşenler şuradaki haznemize katılıyor. Yani toplamakla uğraşmıyoruz. O anlamda güzel. Bir de turbo vermişler. Şu an biraz daha iyileşmiş gibi ama tabii bakacağız. Ben bu etkinliği pek sevmiyordum. Sever miyim bu sene? Bakacağız. Mermi yüklensin, şimdi ateş edeceğiz. Boşuna olacak. Normal zorluğun sadece boss seviyesi zor arkadaşlar. Az önce bir kere oynadım denemek için. Hani dikkatli olmanız gerekiyor. Bunu da kaybetmemizin sebebi kazanıyorduk aslında. Bir kişi A F K oldu. Yani bıraktı oyunu herhalde. Bilmiyorum, bir işe çıktı falan. O şekilde kaybettik. İşte gördüğünüz gibi doldurduk. Şimdi şuradaki korumaları öldürüp bir sonraki seviyeye ışınlanacağız. Normal bölümde üç defa ışınlandıktan sonra olsa geliyoruz. Bu zırhlı lej, yani ben az önce eşek arısı diye geçiyor herhalde. Şu an var mı? Yok. A M X on üç doksan falan herhalde. Yani bunlar düşük seviye olmasına rağmen can götürüyordu. Tabii şu anki halimiz zırhlı olduğu için pek götüremiyorlar. O şekilde böyle de ikinci faza geçiyorsunuz. Şimdi bize bir yetenek daha verme, vermesi gerekiyor. Evet, verdi. Vampir ısırığı verdi. Düşmana hasar verdikçe canımız dolacak. Ve çılgınlar gibi uçtum vallahi. Çok ilginç bir anda yol izliyorlar. Direkt dümdüz gitsek olurdu yani. Niye öyle bir şey yaptılar? Yine değişik takıma denk geldik herhalde. Bu arada şöyle göstereyim. Şimdi üçe basacağım. Kullandık yeteneği. Mermi doldu. Sonra ikinci yetenek var mesela. O neymiş? Böyle hasar veriyor. Bir de şöyle bir var. Ateş ettiğin zaman milleti şoka sokuyor ama biz de şoka girdik mi? Girmedik herhalde. Böyle adama. Aa, ölümsüz geldi. Ölümsüze bulaşmayın diyorlar. Kardeşim diyorlar. Gelin işinizi yapın diyorlar. Hı, vuramadık. Ah.
Bas kardeşim bas, uçalım. Takımın yarısı yok. Herkes herhalde daha yeni oynuyor. Tam hiç öğrenememişler.
It's ready. We can move to the transition point.
Mesela şu an buna binip gideceğiz kardeşim. Orada hani uğraşmanıza gerek yok. Boş verin hani. Öldürmeniz çok da bir mühim falan da yok. Benim de yok anasını satayım. Şimdi dalacağız, öleceğiz. Ha, bu arada aklıma gelmişken eğer ölürseniz takımınız bir sonraki evreye geçerse tekrar canlanabiliyorsunuz. Really? Ve öldük işte böyle ölürseniz.
We'll get repaired and head back in.
Ben ne yapayım, adamlar Magnus'a dalıyor ya. Ölüm Magnus gerçi o değildi ama işte şuydu Magnus. Ölümsüze dalıyorlar. Allah'ım yarabbim. Üçüncü faza geçiyoruz. Hepsi yetenek olarak mürettebat etkinlik bonusu ver.
We need to activate Magnus.
Fena değil.
Just one last push.
Ah, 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 ah.
The Immortal. It's been wandering here for years. Don't waste your ammo on it.
Ah. Ve boss savaşına geldik arkadaşlar. Şimdi boss abi çıkacak bir yerden. Şuradan çıkacak. İki kere savaşıyoruz sanırım. Denememde. Bunu niye? Böyle şey atsam ne olur acaba? İşe yarar mı ki? Öyle yerlere koymuşlar ki. Vur senin olsun yani. Ve bir kere yendik. Güzel güzel, çok güzel.
Nice.
Oo, bir yetenek daha vermiş.
We're only halfway there. It's about to come back with its friends.
Yavaş yavaş canımız doluyormuş. Güzel, çok güzel. Yani takımınız az düzgün oynarsa normal modu çok rahat kazanabiliyorsunuz. Hmm, şok bastı iyi mi?
Okay, looks like this is about hedgehogs.
Ah ah ah. Vurun onları. Ah, şeyler geliyor. Kirpiler geliyor. Ah. Bunlar acıtacak canımızı bayağı bir. Şunu acaba vursam bir şey olur mu? Saldırı şeyini vursak canı gider mi acaba? Bak yine mi şok? Yeter kardeş. Böyle bir deneyeyim.
Alpha Hedgehog incoming!
Ne? Alfa kirpi ne lan?
Get to you!
Ne oluyor lan? Ah ah, motor yanıyor. Şaka gibi ah. Ah. İnanılmaz bir amatörlük sevgili izleyiciler. Umarım kazanabiliriz. Vurun aslanlarım. Vursanıza. Az kaldı. İki kere vurabilirlerse bu iş tamam. Evet, takım sayesinde kazandık. Aferin lan. Şöyle bir sonuçları da görelim.
Great job! The rift is closed, but our scientists have found something else at the deepest levels.
Şöyle aldık. Ve kazandığımız için yüksek zorluk seviyemizde açıldı. Aa, son direniş modu da açıldı. İlginç. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle kazanıyorsunuz. İsterseniz bunları işte altın vesaireyle, gerçek parayla da alabiliyorsunuz.
Magnus Collectors.
Evet arkadaşlar, bu sefer de Kerberos'la yüksek modda gireceğiz. Yani bu biraz daha zor olacak ama kazanırsak kazancımız da ona göre yüksek olacak. İyi, faz sayısı artmadı en azından.
Greetings all. We need to seal the path to our reality for the Echo Tanks.
Bu arada faz sayısı şurada yazıyor.
Counter
Gerçekten de daha güçlüler geliyormuş. Yalnız ben bayağı düşük hasar veriyorum ha. Öyle böyle değil yani.
Bir de bu herhalde şeyle. Hasarım yüzde artmış durum. Yüzde yirmi artmış durumda yani. Bu iyi değil. Ah, kirpi geldi.
Immortal. Don't mess with it. We have a different task.
Ölmeyin ha. Aa, ölümsüz de geldi.
We need the same amount of matter again to open the path.
Kaçın kaçın kaçın. Ölümsüz geliyor. Şöyle bir kendi canımı arttırıyormuş bu. Yazık oldu. Şöyle ha. Bizim adamı iyileştirelim. Bu ne la? Bunlar motorumu falan mı yakıyor acaba? Oğlum Magnus'a gidin lan.
We've lost an ally. Three vehicles left.
Kazımlar hep öldü iyi mi? Aa. Magnus'a şey, ölümsüz abi de peşime takıldı. Güzel. Adam yani gerçekten bayağı büyük.
Ally destroyed.
O ne oğlum öyle?
The two of us will have to manage alone.
Neyse ki nişan alması bayağı kötü.
We need to focus, guys. We have one minute left to complete the task.
Lan bizim diğer adam yok. Hani? Oo, yandık. Evet. Yani ilk bölümden de yanarsak sövmelik yani. otuz saniye kaldı, bizim adam yok. Neyse, görmüş olduk ki bir kişi gitse yeterli oluyormuş.
I love these odds. Great teamwork. Let's move on. We need more Miriam.
Ha iyi, şu anda yangın çıkarma olasılığım arttı. İyi. İlk önce şuraya gideceğiz. Şuraya gideceğiz. Lan ölümsüz mü geliyoruz? Heh. Wow.
The Immortal again. Don't engage.
O destleri salmışlar önümüze.
Focus on your mission. The Lost. Not the best time to be found.
Ah. Hurts.
Şok. Ah ah ah, Magnus gelmiş. Bas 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 bas. Hep Magnus diyorum var ya ölümsüze. Koşun oğlum koşun. Kaçın. Bunları bari iyileştireyim. Bizimkiler hiç geldiği yok ki. Ben bari destek olayım Kamiloviçlere.
We've got half the required matter. Keep going.
Koşun oğlum koşun lan. Evet, başka yere gidiyorlar. Güzel. Ama sağlık basayım da Kamiloviçlere ölürler ölürler. Başımıza iş almayalım. Gelin oğlum, support yapın bana. Ah. Bu ne lan? Bunlar beni öper.
Four of us left.
Kaç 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 kaç. Turbom. Ya tam turboya bastık. Şansıma gerçekten bir ölümsüz geldi, iyi mi? Takım yine kötü. Ya bu kötü takımlar beni nereden buluyor sürekli, ben merak ediyorum ya.
Get it together. Looks like it's just us now. Stay strong, soldier.
Ha? Tek ben mi kaldım lan hani? Veya öleceğiz herhalde. Mükemmel bir yenilgi arkadaşlar. World of Tanks'ta yenilmek yani zorunlu. Yeniliriz çünkü takım böyle gerçekler de olur. Size diğer tankları da gösterecektim ama açamadığım için gösteremiyorum. Çok da bir farkı, oynanış olarak fark var ama genel olarak e, bir önceki etkinlikteki o Waffentrager'daki gibi tankların çoğu aynı işte. Şu vardı, bu yoktu. E, işte gerçi bir tane sadece şu varmış aynı olarak ama e, şu vardı. Yok, bu yoktu. Neyse arkadaşlar, işte böyle yenildik yani. O yüzden bir daha koymadım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.